Değineceğiz ama sormadan edemiyorum. Bugün Türkiye maalesef Konya'da ve Ankara Mamak'ta hayvanlara, Konya'da özellikle de hayvan rehabilitasyon merkezinde insan hani söylemekten de imtina ediyor ama bir köpeğin başına kürekle vurularak öldürüldü. Görüntüler Türkiye'nin bir anda bir numaralı gündemi oldu. Ne diyorsunuz? Biz vicdanımızı mı kaybediyoruz? Toplum olarak çok mu öfkeliyiz? Nasıl okuyacağız bu şiddet eğilimini?
Yani bunun tabii iki yönü var. Yani bir, insanların ferden hayvanlara gösterdikleri, ortaya koydukları tavır. Yani bir insan bir köpeği, canlıyı başına kürek vurarak öldürebilir mi ya? İnsanlıktan yoksun demektir o. Kendini koruma refleksi falan ortada yok. Bir hayvanı hunharca katlediyor. Buna kimse rıza gösteremez. Bunu hoş göremez veya göz ardı edemez. İkincisi ise tamam da bu başıboş köpekler nereden çıkıyor? Şimdi yavaş yavaş bazı tedbirler almaya başlıyorlar.
Önlemler.
İşte köpeklerde çips olacak. Onun siz kime ait olduğunu herkes bilebilecek. Bunun gözden kaçıran birçok insan olur. Ben bunu da anlamıyorum. İnsanlar köpek alıyorlar, kedi alıyorlar, evlerinde besliyorlar. Sonra canları sıkılıyor, hadi sokağa bırakıyorlar.
Bu da doğru. Bu hayvanseverlik değil.
Bu da doğru değil. Bu, bu hayvanseverlik değil. Siz hayvanları sadece evinizde bir oyuncak gibi göremezsiniz. Şimdi devletin bu konuda mutlaka bir tavır ortaya sergilemesi icap eder.
Bir çözüm üretmesi, evet.
Siz bütün sokak köpeklerini barınaklarda barındıralım, besleyelim. Nasıl yapacaksınız ki? Bunu yapmaya güç yetmez aslında. Onun için yeri geldiği zaman dünyada başka yollarla da örnekleri var.
Örnekleri var.
Bu nasıl bununla müdahale edilebiliyor bu konuya? Onlardan da örnekler alarak meseleye yaklaşmak icap eder.
Biz genelde toplum olarak da efendim yani çözüm odaklı değil de böyle tartışma odaklı meseleleri karşılıklı öfke üzerinden yürütmeye çalışıyoruz.
Evet, evet.
Sanırım onun da bir yansıması var.
Ama bu manzara hakikaten kabul edilebilir bir manzara değil.
Kabul edilebilir.
Bu kadar hunhar, bu kadar vahşi olunamaz. Yani bir insan böyle vahşet gösteremez.
Evet.
Bir hastalığı var demek ki bunu yapan arkadaşlar, insanların.